Adım Atiye, ünlü bir göz doktoru ve hayatınızı değiştirebilecek bilgileri paylaşmak üzereyim. Bu, görme bakımında bir devrim olan Optivision ile ilgili olduğu için kaçırmamanız gereken bir video. Bu yeniliğin dünyaya bakışınızı nasıl değiştirebileceğini keşfetmeye hazır olun. Endişe verici tıbbi veriler, nüfusun yaklaşık %87'sinin görme sorunları yaşadığını ortaya koyuyor. Bu, giderek genç yaşta net görmek için gözlük kullanmaya başlayan çocukları da içeriyor. Ancak çok önemli bir şeyin altını çizmeme izin verin. Gözlükler yalnızca görme zorluklarını maskeler, bu sorunların altında yatan nedenleri ortadan kaldırmaz. Bu görme sorunlarının kökleri, aşırı elektronik cihaz kullanımı, sürekli kirliliğe maruz kalma ve gözlerimizi kurutan klimalı ortamlar gibi modern yaşam tarzımızda yatmaktadır. Göz sağlığı için hayati önem taşıyan proteinlerin kaybına neden olan retinanın dehidrasyonu endişe verici bir gerçektir. Ayrıca yetersiz beslenmenin gözlerimizde yarattığı baskı ve kan dolaşımındaki bozulma, katarakt ve glokom gibi ciddi sorunların ortaya çıkma riskini artırıyor ve bu durum birkaç yıl içinde kalıcı körlüğe yol açabiliyor. İşte iyi haber, Optivision beklediğiniz yanıt. Bu devrim niteliğindeki ürün, görüşünüzdeki hasarı hızla tersine çevirmek için çalışan %100 doğal bir formüldür. Riskli ameliyatlara girmeden artık gözlüklere veya kontakt lenslere güvenmediğinizi hayal edin. Optivision ile hasarlı hücrelerin yenilenmesi, önemli protein üretiminin uyarılması, göz kaslarının güçlendirilmesi, basıncın kontrol edilmesi ve kan dolaşımının optimize edilmesiyle göz dejenerasyonuna karşı korunursunuz. Ayrıca Optivision göz enfeksiyonlarına neden olan bakterilere karşı aşılmaz bir bariyerdir. Yorgunluğa, iltihaplanmaya, tahrişe, kaşıntıya ve bulanık görmeye elveda. Ve en iyi kısmı, keskin ve net görüşünüz sadece geçici değildir. Tedavi bittikten sonra bile düzeltme devam eder. Şimdi, Optivision ürününe erişiminizi garanti altına almak için, eczanelerde veya yaygın çevrimiçi platformlarda bulunmadığından hızlı hareket etmelisiniz. Orijinal ürün yalnızca üreticinin resmi web sitesinde bulunur. Video açıklamasındaki bağlantıya tıklayıp adınızı ve telefon numaranızı içeren formu doldurmanız yeterlidir. Bir temsilci, siparişinizi onaylamak ve teslimatı ayarlamak için sizinle iletişime geçecektir. İnanılmaz talep nedeniyle yılda yalnızca 5000 adet üretiliyor, dolayısıyla stoklar hızla tükeniyor. Bu eşsiz fırsattan yararlanın ve sınırlı bir süre için özel indirimden yararlanın. Ve unutmayın, ödemeyi ancak ürün kapınıza hız ve güvenlik garantili olarak teslim edildiğinde yaparsınız. Şimdi harekete geçme zamanı. Görme sorunlarınızın yaşam kalitenizi etkilemesine izin vermeyin. Hak ettiğiniz görsel netliğe yeniden kavuşun, video açıklamasındaki linkten siteyi ziyaret edin, hayatınızı dönüştürün. Net görüşünüz bir adım uzakta.